Ha kaldı ki bir de şu anda şunu düşün. Görevdeyken bunu söyleyen adam şimdi kim bilir görevi bıraktıktan sonra neler söyleyecek.
Onu soracağım. Böyle bir iddia var. Bu iddia arkadaşlar. Ekstra bir para vermişiz bu arkadaş kitap, yani Mourinho kitap yazıyor ya Fenerbahçe geçmesin diye. Biz bugün duyduk.
Benfica maçından önceki basın toplantısı oldu diye tahmin ediyorum.
Oraya gelecektim. Sence hoca hani bu yaptığı hatalardan mı diyecektim yoksa o konuşma mı son damla oldu? Bence orada fişi çekti bence Fenerbahçe yönetimi.
Ama o şöyle hani bardak dolar dolar da bir damla kalır taşmasına, bardak dolmuştu, taşıran damla o oldu bence.
Evet. Bardağı taşıran son damla oldu evet o, ama aslında bu o gün salı günü bence turu geçseydik bilmiyorum ama bence karar verilmiş bir olay. Yani oradaki şey işi bitirdi.
Tabii şimdi sen yönetimin üstüne böyle bir top atarsan, bizzat bağlı olduğun, bağlı çalıştığın yönetim kuruluna, kulübün başkanına, kulübün yönetim kuruluna karşı bu şekilde konuştuğunda bu öyle kolay kaldırılacak, kolay tolere edilecek bir laf değil.